Sevim'in hem gençleşen, parlayan bir cildi hem de daha simetrik bir yüzü olacak.
Güzel doktorumuz her zaman olduğu gibi öncelikle Sevim Hanım'ın fotoğraflarını çekmekle işe koyuluyor.
Sen de gördüğüm e, yüzü şekillendiren ana hatlarının bir miktar düşmüş olması.
Evet.
Sen de bir şey daha görüyorum. Alın bölgesindeki hafifçe dolgu ihtiyacı. Evet. Ondan sonra da Melih'in şu çeneyle ilgili asimetrine düşündükleri var.
Evet.
O düşündüklerini desteklemek için dudaklarındaki asimetriyi dolguyla ben de biraz tamir edeyim diyorum. Başlayalım mı?
Olur, başlayalım.
Haydi bakalım başlayalım.
Haydi bakalım.
Medikal estetik hekimimiz Doktor Seran Göçer, cilt yatırımına mezoterapi uygulamasıyla başlıyor.
Şimdi ikinci mezoterapimize geçiyoruz. Dilekçim, biraz da Michelangelo vermeni istiyorum. Çünkü Michelangelo ile yaptığım şey şuradaki hafifçe çene altındaki gıdıyı azaltmak, aynı zamanda çeneyi inceltmek. Yüz şekillendirme dolgularına başlayacağım. Bugün ikinci adımda cilt yatırımının hemen ardından yüzünü yukarıya doğru kaldıracak dolguları uygulamaya başlıyoruz.
Evet.
Öncelikli olarak elmacık kemiği hattını derin dolgularla şekillendirip yukarıya çekeceğim. Daha sonra da kristal dolgularla hem orta yüzünü hem de çene çizgini keskinleştireceğim.
Doktor Seran Göçer mezoterapilerle cilt yatırımı yaparken göz altındaki morluklara da müdahale ederek Sevim Hanım'ı en az on yaş gençleştirecek.
Şimdi gözaltı morluğu için yaptığımız mezoterapiyi de, Raffaello mezoterapisini de yine bir hafta aralıklarla üç seans olarak tekrarlayacağım. Bugün sana yapacağım bir diğer işlem alın bölgesi dolgusu. Kaşların biraz aşağıda. Ee, daha doğrusu kaş göz aralığın dar. Hem üst göz kapağına biraz volüm vermek istiyorum, hem de ilk seansta konuştuğumuz gibi alın bölgesini biraz bombeleştirerek buradaki alanı biraz doldurmak, böylece dinamik kırışıklıklarına yani mimik kırışıklıklarına destek olmak ve daha hoş bir görüntüye sahip olmanı istiyorum.